Hiç vakit kaybetmeyelim. Dün anlatılanlarla aslında beni ve tahmin ediyorum birçoğunuzu dumura uğradınız. İki çocuk annesi 31 yaşındaki Derya. 9 Kasım Perşembe günü Eskişehir Odunpazarı'ndan kaybolmuştu. Kaybının 6. gününde Ankara'da olduğunu öğrendik. Annesi de geriye dönsün ben kızımı alayım götüreyim diye buraya gelmişti.
Evet, <laughs> ne olur kurban olan Müge Hanım.
<laughs> Ya sana da kıyamam.
Vallahi ben sana hastayım.
Çok teşekkür ederim.
Zaten ben de hastayım. Kurban olan ne olur bir tane evladıma. Başka kimse yok. <laughs> Ne olur Müge Hanım kurban olam. Gelse elinden tutacağım alıp götüreceğim evime.
Sen kendini hasta etme. Götüreceğim mi?
Götüreceğim vallahi götüreceğim.
Sen kendini hasta etme de ben sana söyleyeyim. Bak herkes sonra yoluna devam eder. Onlar genç. Sen kendini hasta etme. Dert sahibi edinme.
Zaten ben ders sahibi oldum Müge Hanım.
Olmuşsundur tahmin ediyorum evet ama
Ben psikolojimi bozdular Müge Hanım. Herkes üstüme geldi Müge Hanım.
haklısın.
Beni deli ettiler Müge Hanım. Ne olur bana yardım et kurban olam.
Canım benim kıyamam sana.
Ben ondan dört gündür sesini duymadım. Ben senin telefonda yazıları aldım ve kendim aradım. Kimse arkamda, kimse benim elimi tutmadı. Ben arabayla Allah arası bana yardım edin. Şimdi beni buraya geldi. Bana yardım edin.
Hepimizin programı bu hayatım. Tabii ki kim gelirse başımızın üzerinde yeri var.
Bana yardım edin Müge Hanım. Kurban olam Müge Hanım. Sana olacağına düştüm Müge Hanım.
Estağfurullah olur mu?
Bir tane kızım var Müge Hanım.
Başımın üzerinde yerin var. Başka çocuğun yok mu?
Ne olur gelsin.
Başka çocuğun yok mu?
Yok olmadı. Bir oldu olmadı Müge Hanım. Başka çocuğum yok.
Allah bağışlasın inşallah hep iyi günlerini gör.
Madem bir yerlere bana gelsin dedim.
Peki dur ağlama dur. Gel yanıma. Sesini duymamıştın. Gel şimdi seni sarıltıracağım ona. Gel aldım getirdim. Gel gel buraya gel gel. Bak bak kızım bak. Dur sakin ol ne olur.
Bağırma. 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 Bağırma kulağımın dibinde bağırma.
Duydunuz bütün şeyleri evlatımdı. Senin için ben Müge Hanım'a geldim başvurdum. Allah razı olsun Müge Hanım'a. Razı olsun Allah.
Ay canım ya canım ya. Canım ya ay kıyamam.
Tamam. Benim bir tane kızım var.
<laughs>
Allah'ım. Evladımı buldular. Ben deli değilim. Kimse benim arkama düşmedi. Kendim Müge Hanım'a çıktım. Geldim Müge Hanım benim çocuğumu buldu. Buldu. Koca Türkiye duysun. Herkes duysun. Kaybını buraya gelsin. Köpeğin kaybını buraya gelsin. Kendini kaybını buraya gelsin. Müge Hanım'ın benim çocuğumu buldu.
Ay kıyamam ya.
Ah.
Ay vallahi çok kötü oldum.
Ben senin çocuklarına bakıyordum değil mi? Sen düşmedi.
Allah sende bir kere razı olsun Müge Hanım.
Hepimizden, hepimizden.
Allah seni başımıza eksik etmesin.
Çok teşekkür ederim.
Allah onun başımıza eksik etmesin. Evladımı buldum. Seni kimse yar etmez. Benim yanımda da gitmedi, git devlete sığın. Ben niye buraya geldim? Ben ana için bir köpek yavrusunu ağzına tutuyor. Alıp götürüyor şeyini bağrına basıyor. Ben senin için buraya geldim, bağrıma bastım yavrum. Sende karşı kimsem yok, tamam mı? Sende karşı, ben canımı da sana veririm. Ne istiyorsa da benim kafamı beynimi yediler kızım. Beni deli ettiler.
Sen de baskı baskı yapa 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 baskı yapıp durdun zaten baskı üzerine baskı.
Madem eşi... Tamam vermeyeceğim. Git devletinde. Allah aşkına sen ben seni buldum.
Baskı üzerine baskı.
Tamam kuzum. Tamam. Tamam yavrum. Kurban olurum. Kimse ananı...
Baskı üzerine baskı.
Kimse ananı... Benim akrabalar ne dedi? Sen niye bize söyleme çıkmadın? Neden ben kötü yere mi geldim? Kötü şey mi?
Ya.
Devletime geldim. Sırtımı devlete dayandım. Allah bir kere razı olsun, benim çocuğumu çıkarttılar. Benim çocuğumu
Tamam tamam.
çıkarttılar, kurban olurum. Ben 8-9 gündür uyanmadım. Dün gittim bir tane uyku hapı aldım da içtim de bugün azıcık hadi kafam beynimi dinlimi dinlendi. Sen benim huyum biliyorsun değil mi? Ben sana baskın verdim mi? Bir şey yaptım mı kuzum? Ben sana bir derdim varsa gel bana söyle dedim. Ben seni dört gün sesini duymadım. Ben Müge Hanım'a koşa koşa geldim. Allah razı olsun bizim devletimize. Allah razı olsun şehirlerimize. Kurban olsun avukatımıza, doktorumuza. Müge Hanım'a. Allah bin kere ben lafımı da iyice bir konuşması bilemiyorum. Kusura bakmayın.
Yok yok, gayet güzel konuş. Dur sen birazcık sakin ol.
Beni belki saf diyorlar da deli de ne derse desinler ben buraya geldim sırtmadım Müge Hanım.
Sana biraz su vereyim mi? Sana biraz su vereyim mi?
Verirse iyi olur Müge Hanım, kurban olurum.
Biraz su verir misiniz? De, tamam.
Ben çocuğumu buldum, koca Türkiye herkes duysun.
Allah canım benim. Allah bir daha da ayırmasın.
Ben dedim ben evladımı aldım inşallah. Kurban olurum.
Neredesin kız sen de kadını böyle şey yapıyorsun ha? Vallahi ya.
Kurban olurum. Kurban olurum ben sana.
Bunu da döveceğim ha.
Kurban olurum ben sana. Kurban olurum ben sana kuzu.
Ay benim de elim ayağım titredi.
Kurban olurum. Ah, kuzu kurban olurum.
Bu annelik de nasıl bir duyguysa çok fena <laughs> yani gerçekten. Ay.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evladın üzerinde bir şey yok ki. Yani hepimizi o kadar çok duygulandırdı ki.
Neredesin sen koca kadın? Sen de tam dayaklıksın ha.
Elhamdülillah. Yok yok dayak değil. Beni dövün onu dövmeyin. Benim evladım.
Of.
Ay.
Beni dövün. Beni dövün onu dövmeyin.
O teşbih, o şey. Ay.
Kurban olun sağ ol Müge Hanım. Allah razı olsun Müge Hanım. Allah senden bir kere razı olsun Müge Hanım.
Gel otur. Hepimizden gel otur gel. Gel.
Görseler koca Türkiye yavrumu buldular. Elime verdiler.
Ay kıyamam ya sanki.
Buldular yavrumu elime verdiler. Duysunlar Türkiye. Duysun. Duyun duyun. Duyun ben çocuğumun sesini duymadım. Deli oldum deli oldum. El bana deli Diyor ne dersen desinler yavrumu buldum.
Tamam, tamam, sakin ol.
Yavrum.
Tamam, sakin ol.
Kurban ola oy damlamı yağmur mu orada boynu büktü ona yar etmeyecek.
Tamam. Tamam, zaten Engin'in yavrum zaten.
Sen biliyor musun o adam da seni sevsin de buraya gelince de benim hanımım kayıp oldu.
Engin'e bırakma.
Ne olursa da ben buraya gelince de. Buraya gelince de o buraya.
O da bana baskı yapıp iftira atıyor.
O yağmuru da deli etti. Ben onda şikayetçiyim ben.
Zaten ben de şikayetçiyim.
Duysun Türkiye. Şeyse buraya gelse dedi buraya. Neden gelmedi? Beni buraya yıldız. Ne dediler? Sen kötü çocuğunu kötü İstanbul'da sat.
Tabii şöyle bir şey var. Deniz Hanım buraya gelmek için de yardım istediğinde ne damadından ne de yakınlarından bir yardım, destek alabiliyor. İşte o yüzden söylüyor. Ben de alttaki telefon numaralarını gördüm, aradım sizi, geldim. O yüzden onlara da kızgın, bana kimse yardımcı olmadı diye.
Etmediler, etmediler.
Benim evladım diyor. Doğru söylüyorsun. İnsan 10 dakika görmese dünya battı demek. Yani o yüzden Allah ya Rabbim tüm kayıpları ailelerine kavuştursun.
Kimse benim elimi tutmadı Nigar Hanım. Kimse benim elimi tutmadı. Yol bilmiyorum, yol bilmiyorum. Sonra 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 o telefonu nereye geldim? Nerede, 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 nerede?
Geldin ama bak kavuştun, gözün aydın.
Allah bir kere senden razı olsun Nigar Hanım.
Hepimizden, hepimizden.
Nigar Hanım kurban olayım. Vallahi 7-8 gündür yaş gözümde aka aka. Gözümde yaş kurudu galiba. Kurban olurum ben sana Nigar Hanım. Sen benim evladımı bana verdin. Allah senden bir kere razı olsun Nigar Hanım. İnşallah da ki sizin başında inşallah siz de bulursun. Bulursun, bulur Nigar Hanım bulur. Öylese dirirse bulur, bulur. Bulur, vallahi bulur. Bulur.
Ay yazık, o da şimdi diğer annelere söyle. İnşallah darısı onların başına,
İnşallah bulunur.
Bulur, bulur.
göstereceğim onların da çocuklarını. Deryacığım hoş geldin.
Efendim, hoş bulduk.
Deryacığım ya sen de nerelere bulaşmışsın, nerelere gitmişsin. Herkesi de ardında perperişan etmişsin.
Biliyorum. Bunun farkındayım.
Niye öyle şeyler yapıyorsun yavrum?
Baskı üzerine baskı. Burama kadar artık bunaldım.
Eşin mi baskı yapıyor?
Evet. Bir de o İlhan denen kişi işte tehdit edip.
Ben seni vermem.
Senin biraz o İlhan mı psikolojini bozdu?
Evet.
Vermem ben seni.
Psikolojimi bozdu iyice.
Vermem. Sen derdini bana söyle.
Siz bu İlhan'la nerede tanıştınız?
Facebook üzerinden.
Facebook üzerinden.
Evet.
Hiç de yan yana da gelmemişsiniz.
Yok hayır, hiç yan yana falan gelmedik. O zaten Adana'da.
Hı hı.
Hiç yan yana da gelmedik. Sadece tehdit etti.
Peki bu Facebook'tan yani tanışıp nasıl bu senin sevgilin oldu hiç yan yana gelmeden?
Engin'in bilgilerine ulaşmış eşimin.
Hı.
Onlarla beni tehdit edip durdu. Hatta şeyler falan verdim hatta arkadaşlara, buradakilere.
Sen yazışmalarını mı eşine atacağım dedi senin?
Yok, o eşimin TC kimliktir bilmem nedir.
Hı.
Annemin numarası, ailemin bir şey numaraları falan, onlarla beni tehdit etti.
Nereden bulmuş o onları?
Eşimin telefonundan girmiş.
Eşinin telefondan girip, eşinin telefon...
Hatta Remziye olarak hesap açıp eşime yazmaya kalkmış.
He.
Oradan da bilgileri. Aynen.
Ne yapmış? Yani başka bir profil mi oluşmuş? Sahte bir profil mi oluşturmuş?
Evet.
Kadın profili.
Aynen.
Ha, o da bir kadın olarak yazıp senin eşinle mi yazışıyor? Ha, sana da senin eşin de seni aldatıyor mu demek için?
Aynen öyle. Aynen.
Ha, sen de dedin ki...
Yani benim eşim zaten bir Facebook'ta bütün bayanlara yazıyor yani. Aşkımdır, cicimdir bir tane. Ben görüyorum ben bunu. Gördüm.
Ha, İlhan da seni kendisine çekebilmek için o da bir kadın profili açtı.
Aynen öyle, o da bir kadın profili yapıp öyle yaptı.
Eşinle konuştu. Sonra dedi ki eşin de seni aldatıyor dedi bak başka kadınlarla dedi.
Aynen. Aynen. Aynen.
Sen de o zaman İlhan'la konuşmaya başladın.
Aynen öyle oldu. Ondan sonra baktım beni tehdit etmeye başladı. Ben de artık burama kadar doldurdu. Annemi aramış, abuk subuk bir şeyler söylemiş. Ne dedi sana?
Sana peki para gönderdi mi Derya?
Yok hayır, iftira atıyor.
40 bin lira mı 50 bin lira mı ne para gönderdim diyordu.
Hayır, iftira atıyor, yalan söylüyor.
İlhan'ın da telefonu kayıpmış. İlhan Bey bir bağlanın bakalım nedir
O şeyi
Yalan
bunlara da vereceğiniz cevap.
sildi biliyor musun?
söylüyor.
Bana şeyle yazdı, ben de sana da gösterdim.
Yalan söylüyor.
Sonra senin eşin de İlhan'la konuşunca sana baskı yaptı. Sen de gittin şeye mi, Çoban Berkan'a mı kaçayım dedin?
Evet. Evet.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.